İçteki karenin alanı sekiz denmiş. Merkezden teğete inen doğru diktir ve yarıçaptır. İki tane yarıçap birleşti, çap oluştu. Demek ki arkadaşlar aslında karenin alanı sekiz olduğu için bir kenarına iki kök iki diyeceğiz. Tabii ki bir çember bir kareye içten böyle teğet olduğu zaman bunun çapı aslında gördüğünüz gibi karenin bir kenarına eşit olmuş oluyor. Demek ki burası kök iki. Burası da arkadaşlar kök iki. Bundan sonra artık karenin alanı sekiz. Diğerinin yarıçapı kök iki. sekiz eksi iki pi oldu. Sonra büyük şu daireye geçtiğimiz zaman artık bakın bu küçük karenin çapı, e, pardon köşegeni bunun çapına eşit oldu. Böylece arkadaşlar şu yeni karenin de bir kenarı çemberin çapına eşit. Şimdi eski karenin bir köşegeni iki kök iki. iki kök ikiden dolayı dörttür arkadaşlar. dört olduğu için de dairenin yarıçapı ikidir. Dairenin yarıçapı iki olduğu için de zaten karenin de burada bir kenarı dört olur. on altı eksi dört pi diyeceğiz. Şimdi artık son daireye geldik. Bu dairenin çapı arkadaşlar dört olduğu için gördüğünüz gibi bize büyük daire lazım. Büyük daire de şurası. Tabii ki bakın böyle T T dik, T T dik. Şimdi artık bu aynı zamanda şu karenin, deminki karenin neyi o arkadaşlar? Köşegeni. Şimdi diğerinin kenarı dört olduğu için dört dört, burası da dört kök iki olacak. dört kök iki olduğu için de karenin artık bir kenarına C dersek bu bir kenar dört kök iki olur. Şöyle bakın bir kare. Ve bunun içinde arkadaşlar bir daire. Bu dairenin de çapı dört kök iki. Yarıçapı arkadaşlar iki kök iki. Demek ki otuz iki eksi sekiz pi oldu. Toplamda kırk sekiz sekiz daha elli altı, sekiz dört daha on iki, iki daha on dört, elli altı eksi on dört pi A şıkkı. Yarıçapı beş santim olan bir çember çiziyorum. Bakın şu şekilde olsun. Sonra buna en yakın noktası dokuz santim olan. En yakın iki nokta arkadaşlar çemberlerde. Gördüğünüz gibi bu aslında tam çapların uç noktası olan iki böyle e, merkeze aymış. Şimdi harfleri dikkatli verelim. Bu iki nokta arasındaki uzaklığın dokuz olduğu ve buranın da çap olduğu iki çember. Yarıçapta e, bize verilmemiş şu an, burası dokuz santim demiş. Bu çemberlere içten teğet olacak şekilde bir D doğrusu çiziniz. Şöyle bir de teğeti çizdim arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bize ne demiş? Bu doğru A merkezli çembere C noktasında teğet, B merkezli çembere de D noktasında teğet, C D uzunluğunu sormuş. Merkezden teğete inen doğru diktir yarıçaptır. Merkezden teğete inen doğru diktir yarıçaptır. Burası da üç santim. Şimdi bu şekilde merdiven tarzı sorularda uzunluğu bulurken ne yapıyorduk? Dik üçgene tamamlıyorduk. Aslında onu yapacağız. Buralarda zaten üç, beş. Şimdi artık bunu şöyle bir dikdörtgen ve dik üçgene tamamlamış olacağım. Benden beklediği arkadaşlar şu dikdörtgenin aslında uzun kenarı. Buna göre üç dediğimiz zaman burası da üç oldu. Sonra arkadaşlar hipotenüs beş, dokuz daha on dört, üç daha A B hipotenüsü on yedi oldu. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden dolayı bakın burası da on beş. Dikdörtgenden dolayı bu teğetin uzunluğu da gördüğünüz gibi on beş oldu, A şıkkı. Soru zor bir soru değil aslında arkadaşlar ama hani böyle üçgenin içinde dikler var falan, enteresan bir şey mi yapacağız? Hayır, bu eşkenar üçgen bizi kurtaracak. Şöyle altmış derece olduğu için burada otomatik olarak K açısı yüz yirmi derece olur. O zaman buradaki F K D üçgenin alanı iki çarpı altı bölü iki sinüs yüz yirmi kök üç bölü iki. Böylece üç kök üç bu üçgenin alanı olacak. Sonra gideceksiniz aynı yorumu burada da yapacaksınız. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece olduğu için yine buradaki K açısı yüz yirmi derece. Bu sefer burası iki çarpı dört bölü iki sinüs yüz yirmi kök üç bölü iki. Bu da bakın iki kök üç olacak. Ve artık buraya döndüğümüz zaman burası da arkadaşlar dört çarpı altı bölü iki yine yüz yirmi derece sinüs yüz yirmi kök üç bölü iki. Dolayısıyla altı kök üç. altı, iki daha sekiz, üç daha on bir kök üç D şıkkı. O C D C'ye eşit verilmiş. Bir de arkadaşlar çemberin yarıçapı dört santim. Hemen bu teğetler bizim için önemli olacak. Bakın burası dört, burası dört. Sonra burası da dört. Bu arada iki, iki. Dikkat! Bir noktadan indirilen teğetler birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi aslında merkezden de teğete dik indirirsek böylece küçük çemberin yarıçapı da iki oldu. Ve şimdi A B'yi birleştiriyorum. Normal standart artık dik üçgen dik yamuk. Şöyle bir dik indirdiğimiz zaman dört, iki daha altı. Burası da altı. iki olduğu için bakın şuraya T diyelim. A T yarıçapı iki olduğundan geriye burada iki kaldı. dört, otuz altı daha kök kırk yani iki kök on B şıkkı.
Eğik kenarları yapabilirsek Pisagor'la yapmaya çalışırız arkadaşlar. Burada nasıl bir Pisagor oluşturacağız? Önce şunları bir iki iki yazalım. Burada düzgün altıgenin simetri ekseni iki tane kenardan oluştuğu için dört olur. Böyle dört olur. Lazım olursa onu da kullanırız. Şimdi Pisagor yapmak için şöyle birleştiriyorum. Dik üçgen yapacağız böylece. Çünkü karenin kenarları buralara paralel olduğu için birleştirince doksan derece olur. Sonra altmış derece olduğu için düzgün altıgenin simetri ekseni açıyı iki eşit parçaya böler altmış altmış diye. Bu yüzden bunlar ikizkenar yamuktur. altmış derece olur. Şöyle birleştirirsem bakın. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir. Burası zaten iki idi. Sonra altmışın karşısı kök üç. Şöyle indirirsek yine kök üç. Burası yine otuz altmış doksandan kök üç. Kök üç. Ha, demek ki şurası da bir, burası da iki olduğu için ikizkenar üçgen ve üç kök üç, üç artı kök üçün kök iki katı oldu. üç kök iki artı kök altı geldi C şıkkı. Simetri sorusu arkadaşlar. Bir noktanın doğruya göre simetriği bakın şöyledir. Bu şekilde. Yine gerçi A'nın D bire göre simetriği denmiş. Bir noktanın bir doğruya göre simetriği hem eşit uzaklıktır hem de arkadaşlar tam böyle e, iki tane doğrunun noktanın orta noktası gibi olur. Dolayısıyla burası şimdi A birmiş. B noktasının da D ikiye göre simetriği yine bakın dik ve eşit uzaklık. Dolayısıyla burası da B iki. Bizden istediği A bir B iki uzunluğu. Bunlar aslında dik üçgendeki klasik Pisagor. Ne yapıyoruz bakın, bir dik üçgene tamamlıyoruz. Olay bu oluyor. Bundan sonra o zaman yedi, şuraya A D, buraya A D, buraya B D, buraya B D. Gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? on iki olduğu için A artı B on iki ise iki A artı iki B yirmi dört olur. Şuranın komple tamamı yirmi dört. Zaten yükseklik burada A B yüksekliği yedi idi. Yine yedi oldu ve şuradaki dik üçgenden yedi, yirmi dört, yirmi beş geldi B şıkkı. Kolay görünümlü birazcık zor bir soru arkadaşlar bence bu. Çünkü yorumlarım çok düz temel yorumlar olacak ama insan oradan gelmez ya boş ver falan dersin çözüm yaparken. Şimdi soruda arkadaşlar e, dikler fazla var. Alfa beta doksan yapmak isteyeceğim ama benzerlik doğru düzgün ilk etapta olmayacak. Şunu kullanacağım ben. Böyle bir dik indireceğim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Oranı olduğu zaman karşı kenara böyle dik kenarda paralel çekeriz ya, biraz bundan yararlanacağım. Dolayısıyla karşılıklı oranlar dördün altıya oranı iki bölü üç. Buraya böyle iki y'ye üç y yazayım, tamam mı? Sonra arkadaşlar bakın alfa Beta doksan. doksanlar artık kullanalım bir şekilde böyle. Sonra buraya beta, buraya alfa. Gördüğünüz gibi doksanın karşısı dört, doksanın karşısı iki. Benzerlik oranı bir bölü iki. O zaman alfanın karşısına x gelmiş. Alfanın karşısına iki x gelmeli. O zaman ben burayı artık iki y, üç y değil de iki x, üç x diye değiştiriyorum. Sonra beta'nın karşısı belli değil, y olsun. Beta'nın karşısı o zaman benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için iki y olacak. Şimdi Öklit dört y kare iki x çarpı üç x artı y. Haliyle sadeleştirirsem iki y kare eşittir üç x kare artı xy. Hepsini bir tarafa atarsam üç x kare artı xy eksi iki y kare eşittir sıfır. Buradan bak üç x'e x diye, şurayı da eksi ikiye y diye ayırsam üç x y eksi iki x y böylece xy oluyor gerçekten, burayı veriyor. Eşittir sıfır olabilir, eşittir sıfır olabilir. Tabii ki x artı y sıfır olamayacağına göre üç x eksi iki y sıfıra eşit olur. Buradan da üç x eşittir iki y olacağı için y arkadaşlar üç x bölü iki oldu. Şimdi artık burada sadece Pisagor. X kare artı dokuz x kare bölü dört eşittir iki. on üç x kare bölü dört eşittir iki. iki demişim pardon. Onun da karesini alacağız. dört dört. Böylece x kare arkadaşlar on altı bölü on üç. X de dört bölü kök on üç oldu. Bizden onu istiyor zaten A şıkkı. Bunu şöyle yorumlayabiliriz bakın arkadaşlar. Sonuç itibariyle buradan hipotenüsleri aynı olan iki tane e, dik üçgen olduğu için çember geçer. otuz derece olduğu için tabii ki çap da arkadaşlar merkezden geçeceğine göre burada bir merkez yapalım. Merkez açı ne olacak? altmış derece. Güzel. Bir kere gördüğünüz gibi muhteşem üçlüden zaten buralar dört, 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 dört. E bundan sonra da artık B O dört altmış derece, B C O C dört altmış derece. Tabii ki altmış derecenin etrafındaki iki kenar eşitse dolayısıyla eşkenar üçgen olur ve B C de buradan dört olur arkadaşlar. A şıkkı. Aslında çemberden böyle rahatlıkla yapabileceğimiz bir soruymuş. İçteki karenin arkadaşlar bakalım şimdi bir kenarı sekiz, dıştaki karenin bir kenarı da on verilmiş. O zaman boşluktan kalan şu bölgenin alanını bulacağız. Çünkü hacim nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Dolayısıyla taban alanı altmış dört büyük küçüğün, büyüğün yüz çıkarırsak arkadaşlar otuz altı. Bundan sonra artık taban alanı otuz altı, yüksekliği kırk yani bin dört yüz kırk santimetre küp. Aslında bu kadar basit bir soru. C şıkkı.
yüz otuz beş derece döndüreceğiz ama önce şunu görelim. Burası arkadaşlar iki, burası iki kök üç olduğu için bakın otuz altmış doksan üçgeni yine. Burası da zaten dört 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 kök ikiden kırk beş derece ve iki iki kök üç yarıçapı dört olan, yarıçapı dört kök iki olan bir daire dilimi olacak. Neden? Çünkü döndürmede bir daire dilimi oluşur. Bakın gördünüz mü böyle bu şekilde. Yalnız bir de şuna dikkat etmeniz lazım. Şu yeşille yaptığım şöyle işte yüz otuz beş derece döndü yine. Ama bu içeride kalır. Şu kısmı zaten mor kısım yutar. Dolayısıyla yüzey alanında arkadaşlar burası böyle yüz otuz beş derecelik bir daire dilimi oluşturur. Aynı zamanda tabii yeşil kısım daha geriden başladığı için burada bakın bir on beş derecelik bir daire dilimi oluşacaktır. Yani görüntü şöyle oluşacak. Bir burada yüz otuz beş derecelik yarıçapı dört kök olan bir daire dilimi, bir de ona yapıştırılmış gibi duran yarıçapı dört olan bir daire dilimi. Onun da bir açısı, merkez açısı on beş derece. Bakalım buna göre on altı pi on beş derece olduğu için on beş bölü üç yüz altmış artı otuz iki pi yüz otuz beş bölü üç yüz altmış arkadaşlar. Bunları da toplayınca otuz sekiz pi bölü olacak, üç olacak D şıkkı. Burada arkadaşlar aslında karşı bölü komşu gibi görmek gerekiyor olayı. Çünkü şu F O sonuçta bir yarıçap. Bu yüzden dikdörtgende de D E R'ye eşit. Burası zaten R R. Bakın haliyle tanjant alfa R bölü iki R'den bir bölü iki. O zaman aynı şekilde şöyle doksan beta alfa, burası da beta oldu. Tanjant alfanın bir bölü iki olması için D E'nin de iki olması gerekiyor. Bundan sonra artık Öklit'ten iki çarpı sekiz tabii ki dördün karesine eşit on altı. Bu üçgenin de alanı dört çarpı sekiz bölü ikiden on altı C şıkkı. Kiriş ve yarıçap ilişkisinden yararlanacağız. Yarıçapı boş bir köşeye indirerek Pisagor yaparız. Burada da bunları hep kullanacağım bakın. iki, sonra E F sekiz olduğu için e, F B de dört, sekiz olduğu için sekiz, sekiz, on altı, iki daha on sekiz. Yarıçap böylece dokuz. Şurası arkadaşlar yedi birim. Burası da gördüğünüz gibi bir birim olacak. Sonra merkezden kirişe indirilen dik kirişi ikiye böler. Sonuç itibariyle C D büyük çembere göre bir kiriş. Bu yarıçapı da indirdiğim zaman burası dokuz, burası R, şurası seksen bir eksi R karenin karekökü Pisagor'dan. Sonra şu hemen rengi bir değiştireyim. Merkezden kirişe indirilen dik kirişi ikiye böler. Sonuçta şuradaki E F küçük çemberin bir kirişi. sekizi ikiye böleceğiz. dört dört olacak. Şurası dört, burası üç olacak. O zaman buraya da x desem x kare artı dokuz eşittir seksen bir eksi r kareden x kare eşittir yetmiş iki eksi r kare olur.
Bunu da şuradaki yine bir renk daha alayım. İşte şuradaki yarıçap yardımıyla bu Pisagor'dan halledeceğim. X kare artı on altı eşittir r kare. X kareyi burada yerine yaz. yetmiş iki eksi r kare artı on altı eşittir r kareden. iki r kare eşittir seksen sekiz. R arkadaşlar buradan iki kök on bir oldu. D şıkkı.